Yara yedik galiba.
Senin amınıza koyacağım şimdi sizi ha.
Bak başım döndü başım.
Senin benim amına.
<laughs> Vuruşta bak. Hadi kontra.
Aşırt.
Amını siktim çocuğu.
Aşırt.
Ya nereye vuruyorsun?
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Ay.
Ananın amına koyayım.
<laughs> Ananı sikerim, gol olmaz.
Can şu kustur kustur kustur.
Oh iyi oldu, iyi oldu.
<laughs> Sikersem gol olmaz.
Vuran var mı? Vurun lan. Lavuklar cehennem baskı aldı bizi.
Bir sakin olalım bence. Ondan dolayı böyle oldu galiba.
Ya pas yapıyor amını siktiklerim. Vur. Ya yine gitti bu.
Bırak bırak bırak. Oğlum bırak tamam bırak. Adam arkanda mal oldu.
Abi yine <laughs> başladık, bizim mesai başladı yine. Vur şuna.
Ya Allah.
Lan vur vur amına koyduğumun topuna.
Bırak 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 bırak.
<laughs>
Ya.
Sikerim şimdi lan.
Canım sıktı ha. Bak.
<laughs>
<laughs> Delireceğim ha.
O kadar kötü bir oyun dönüyor ki. Sikerim.
Golleme odaklı bir oyun dönüyor kardeşim.
Sikerim.
Hadi kontra kola attın. Gol. Al ananı amına sok. <laughs>